Merhaba sevgili boğalar. Bugün 23 Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Ay Kova burcunda ve dolunay fazında ilerliyor. İş ve kariyeriniz, ortaklarınız ve birlikte olduğunuz kişiyle ilgili sorumluluklarınız artabilir. Sizin onlardan beklentileriniz veya onların sizden olan beklentileri biraz gerginlik yaratabilir. Beklentilerinizi çok yüksek tutmamaya çalışın. Daha anlayışlı, sabırlı olduğunuz takdirde önümüzdeki günlerde kariyerinizle ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Merhaba, bugün 23 Temmuz Salı, Mars günündeyiz. Ay Kova burcunda ve dolunay fazında ilerliyor. Sabah erken saatlerde Ay Satürn arasında kare açı oluştuğu için güne biraz karamsar ve sıkıntılı başlayabiliriz. Dolunayın da etkisiyle duygusal iniş çıkışlar, bazı kronik problemlerde artışlar söz konusu olabilir. Özellikle eklem, kemik, diş, diz, ayak ve ayak bileğiyle ilgili problemler önümüzdeki günlerde biraz daha fazla artış gösterebilir. Aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize de günün ilk yarısında dikkat etmemiz gerekiyor. Başak Burcu'nda ilerlemeye başlayan Venüs önümüzdeki günlerde ikili ilişkilerde duyguların biraz daha geri plana çekilmesine neden olabilir. Daha mantıklı, eleştirel ve hesapçı tavırlar içerisinde olabiliriz. Venüs Başak Burcu'nda toprak grubu burçlara, Başak, Boğa ve Oğlak burçlarına hem özel ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde hem de maddi konularda şanslar verebilir. Venüs 17 Ağustos'a kadar Başak Burcu'nda ilerleyecek. Akşam saatlerinde 17'den itibaren Ay Uranüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay-Uranüs açısı akşam saatlerinde sürpriz haberler, misafirler, seyahatlerle günümüzü hareketlendirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.